Yani olsa niye aldırayım? Ha gel açıp dökerim bütün arabayı, eşyaları, valla tencere yok.
Tamam. Terlikleri ver. <laughs> Tamam abi, sen bir tane de tencere ver. Ben tencereden mi öleceğim?
Allah razı olsun abi. Allah iyilik versin. Rabbim ettiğin iyilikleri karşına getirsin.
Amin. Amin. Çocuklara ayakkabı, terlik aldım.
Bunlardan yeter yeter.
Tencerede istiyorum deyince Ali, tamam ayakkabıları geri ver dedim. Tamam diyor, vereyim geriye. İşe yarayan bir şey olsun.
Ya kapakları yok bunların he. Kapakları yok mu?
Vardır, bir dakika bir dakika, abisi ayarlar sana.
He, kapakları yeter.
Bu yetiyor mu? Daha büyüğünü alayım mı?
Yeter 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 böyle yeter.
Bak daha istersen daha büyüğünü alacağım.
Yok yok bu iyi yeter.
İyi mi?
İdeal ama aile için yeter.
Yeter.
Çok çok büyüyle çok uğraştı.
Yeter ya.
Ha, bir parasına bakayım.
Yeter.
<laughs> Kalbe gitti. <laughs> Ali güle güle kullan.
Allah razı olsun. Gerek mi biz?
Tamam.
Çorap bak var orada çorap.
Ali yemek pişirirken tencerede çekeceksin, bana atacaksın.
Ha. Tamam çeker fotoğrafını ben.
Ben göreceğim, tamam mı tencerede? <laughs>